Hangi telefon?
250. He?
200 var mı?
250 milyon falan.
250 almış abi.
Allah seni alınma amına koyayım, alınma. Bir tane benim de alalım.
Anneannem senin var mı? Var gibiydi.
Telefonlar.
İyi tabii.
Kök.
Orada ne duruyorsun lan?
Ananı sikerim senin kim.
Yoruldum ya. Durmuyor yani. Durmuyor yani.
Dur canım dur.
Yoruldum ya.
Ulan çocuklar ben sizi neyden inimizi değerli görürse ben. <laughs> Bir de kendine dinleyelim bakalım. <laughs> Denk gelirse bir dinleyelim bakalım.
He. Tamam.
<laughs>
Kökçü bile yılıyor lan. Bir de ağlar <coughs> böyle uyanın böyle uyanın de.
Ayhan tarafı sizin değil mi lan 10 sene kira?
He?
Tarafı sizin değil mi? Gökçü'nün.
Nazlı'dan kazdı şora değil miydi la?
Hı?
Kazdığı yer.
He. Şu öte yanı, şu öte.
Daha oğlum işte depeye kazdı.
Ya bir şey mi bulmuşlar sanki ya?
Niye?
Hava.
Neyden haberin?
Senin neyden haberin var bre? Sen oturup uyurken onlar orada.
Anca sen şu sıcakta takke giymeyi bil.
He canım.
Abi. Ne biliyorsun başka?
Ulan çocuklar. Götürebilsek şurası muazzam odun var.
Orada cuma güzel o zaman orada.
Kalabalık.
Hamza oraya.
Burada da var oğlum ya.
Orayı dozer gibi süzer gider ya. Merak etme orayı.
Var mı bunlardan hani baya?
Yok.
Var da buralarda hep karışık ya. Olmaz sonra yukarı gider.
Hatta kolay da olur evet işini.
Hartlap mı oraya yukarı?
He.
He.
Hartlap'a gidelim.
Hatsap da var, Pinar'da var.
Şurası var mı şurası? Şöyle var herhalde.
Ne diyor?
Var orası var.
Oturmadım daha. Oturayım.
Bunlardan ayıracağız işte ya.
Otur.
10 dakikalığına istirahat etti dayı.
10-12 geçti ha.
Onu kim geçiyor abi?
10 dakikalık mı Hakan?
Ne?
Buradan var. Şunları kesin.
Bunları keseceğiz hep ya.
Hamza'ya.
Ne lan?
Hani sen senin karganın kafasına hızma taktıracak oluyordun. Taktırıyor mu? Bahane yok mu kara karga?
O sen bir şey düşünüyorsun ama bana öyle gayrı.
Ne düşüneceğim ben? <laughs>
Kazma şurada ya.
Burada.
Ama burada bir Hakan var kazma olarak ama Hakan peşine yarar. Mustafa'ya götür. Mustafa'ya kazmalar geldi. Baba. Görüyor musun adamı ne hal vuruyor? Allah'ını severim senin. İcadına babaya helal olsun. Hey, görüyor musun ne yatırıyor adam abi? Bak. Onu var ya, o dalı bak şimdi 2 dakikaya kesin. Bak 15'e kadar sayayım oranı hepsini bitiririm. 1, 2, 3. Tam da bitirebiliyor musun 15'e kadar? Sayıyorum bak.
Sayma ya.
<laughs>
<laughs>
Allah Allah.
Sami çok harikadır ne diyor. Sen her işinde böyle hızlı mısın Sami dayı?
Oo, sen böyle.